Ayşe annemiz dedi ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittim ki o şöyle buyurdu. La salate bi hazreti da'amin. Yemek hazır olduğu zaman bu namazın bir kıymeti yoktur. Yani namaz kılınmaz yemek hazırsa. Daha ve la ve huve yudafi'u el ehbethani. İki zorlayıcı şey, yani af buyurun, küçük tuvalete çıkmak, büyük tuvalete çıkmak. Bu zorluyorsa bizim böyle bir ihtiyaç gidermemiz. Bu tür durumlarda da namazın bir kıymeti yok. Yani namaz kılınmaz. Niye? Aklımız fikrimiz ya şu namazı bitirsek de şu tuvalete gitsek olacak. Ya da şu namazı bitirsek de şu yemeği yesek olacak. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz huzuru nasıl sağlanmalı? Namazda kimin huzurunda durduğumuzun bilincini idrak edebilmemiz ve sahih bir ibadeti ifa edebilmemiz için, Allah katında da makbul bir ibadeti amel defterimize görebilmemiz için bu kurallara uymamız lazım ve Efendimiz de bizleri uyarıyor. Yemek hazır olduğu zaman yemeği yiyin. Namazı sonra kılarsınız. Tuvaletiniz sizi zorluyor ise küçük ya da büyük, önce ihtiyacınızı giderin, sonra abdestinizi alın, sonra namazınızı kılın. Bu bir nebevi sünnettir.